Selamünaleyküm, günaydınlarınız olsun. Cumartesi günden hepinize günaydın. Biz yeni kalktık dostlarım. Ben bir soba yaktım. Fulya da yatakları topladı. Çay demledik. Bugün sobayı geç yaktım. O yüzden çay burada demledik. Ben şimdi size pratik gözleme yapacağım. Değişiklik olsun dedim. Nasılsınız dostlarım? İyi misiniz? Dünden bugüne. Akşam misafirimiz vardı dostlarım. Şeylerinizi hemen cevaplayamadık. Geceye doğru cevapladık. Misafirlerimiz var. Nasılsınız? İyi misiniz? Yarın eşim geliyor. Sabah 8.30'da bileti var. Fulya sen nasıl yiyeceksin anne?
Peynirli severim anne.
Sade peynirli.
Hı hı.
Tamam. Yine yumurtalı da yapalım da. Yağsını ben az yaparım. Gözleme çok yağlı olmasın diye. Dostlarım.
İşte ben şöyle geç.
Önce bir yumurtalı yapalım. Fulya şuradan çek. Bismillahirrahmanirrahim. Aniden bir misafir geldiğinde falan da ben bunu çok yaparım evde yufka bulunursa. Dostlarım. Aslında elimle yaparım ama sizlerin karşısında fırça kullanayım. Normalde ben elimle yaparım. Bizi de soracak olursanız dünden bugüne poğaça yaptık. Misafirimiz geldi. Onları yolculadık. Bulaşıkları yıkadık. Tekrar ben evleri gırgırladım. Akşama tekrar misafirimiz geldi. <clears throat> Çekim de yapmıyorum dostlarım. Kimseyi bunaltmak, sıkmak istemiyorum. Benim YouTube çektiğimi biliyorlar. Hayırlı olsun diyorlar ama çekim yap, biz de çıkalım filan demeyene ısrar etmiyorum. Etmem de. Yaza kadar evin içinde böyle beraber yaparız. Yazın da Allah nasip ederse her yerler açılır. Bağımız, bahçemiz var. Oralarda çekimlerimizi yaparız. Geniş tutarız çekimleri. Şu an böyle. Çek diyeni çekerim. Dostlarım şöyle.
Hı.
Ha, benimkini yarım yapabilirsin, yarım yap.
Yarım mı?
Hmm.
Bütün yapayım da annem.
Yo yo.
Girip çıktıkça yine yersin belki.
Vallahi
Sen sırf peynirli mi istiyorsun?
o çok alik anne.
Ha, beyaz peynirli istiyorsun. Neyse dur.
Çıkarayım mı peyniri?
Beyaz peynir mi? Dostlarım. Şöyle yakından göster. Can dostlarım.
Anne çökelik dokuyorsun yine.
Sen yumurtasız istedin anne.
Anne peynir dökeceksin ya.
Yumurtalı mı, altı yumurtalı olacak? Bir kapat bakayım videoyu. Sen ne dedin? Fulya da peynirli yapıyor. Mecburen bunu elimde yapmam lazım. Bugün hava çok güzel dostlarım. Pırıl pırıl bir güneş var.
Anne sıcak su alalım mı ki bugün?
Isıtıcımız don ki.
Ha.
Dur. Fulya'nınki de peynirli, beyaz peynirli. Çökelikte hafif acılık var. O yüzden çökelikle pek arası yok. Taze çökelik olursa seviyor. İşte böyle dostlarım. Şu da Fulya'nın. Altını biraz açalım. Sık olursa pek kabarmaz.
O ne?
Bu da misafir hakkı. Bir gelen olur. Biz kahvaltı yaparken. Bu da tuzu.
Yazın inşallah hamuru yoğururum dostlarım. Çardağımı yakarım, tandırımı. Gözlemenin hamurunu ben yoğururum. Gözlemeleri tek tek açarım, yağlarım, kapatırım. Yarım saat dinlendirdikten sonra sacı yakarım. Dostlarım, öyle yaparım gözlemeyi. İnşallah yazın, yaza da kalmaz. Havalar açılırsa, tandır yakılacak duruma gelirse, kar kalksa yaparım dostlarım, izlersiniz.
Benimki çok kızarsın anne.
Bu da hazır. Ben yazın bağımız var, bağımıza giderim dostlarım. Bağa giderken bardağı, kaşığı azlık götürdüğüm zaman orada yemeğe onu bilene bir fazla korum. Misafir gelir yanımıza diye. Her şeyin bir fazladır. Seninki iyi kızarsın. Fulya'nınki iyi kızaracakmış dostlarım.
Şöyle koyayım istersen anne, kahvaltıyı hazırlayayım ben size. Hı, tamam.
Gerçekten Fulya'nınki çok kabardı. Dostlarım. Yumurta girdiği için kabarması
Elin yanar.
yok, sıcak değil. Bu da Fulya'nın
Anne iyi kızarmamış.
kızardı kuzum.
Yok.
Ben soğan koymuyorum. Öteki
Kendin bilirsin. Benim pek aram yok.
ben de yiyorum. Çiğ domates doğrayayım mı yani?
Bu da Fulya'nın.
Bakayım.
Bak. Kızarmadı diyorsun ya. Gördün mü?
Seninki daha iyi kızar.
Bu sıcak ama. Dostlarım bu Fulya'nın. Bununkini şöyle ayırayım. Bak. Ben çocuklarımı hep böyle büyüttüm. Bu gözlemeyi çok yapardım ben. Dostlarım memleketimizden uzaktık. Böreklerimizi filan. Ben pek sobada, soba olsun fırın olsun tandırın böreğinin lezzetini pek vermiyor dostlarım. İlla o tandır tütecek. O zaman o yanacak yani, o tandır daha şey oluyor. Kokusu daha güzel oluyor böreklerin. Şöyle geleyim biraz daha tam çekme. Çok güzel hava var bugün. Pırıl pırıl dışarısı, güneş. Ben de havlularımızı attım, banyo havlularını attım. Onlar makinede. Dostlarım hava güzel olunca bir elden geçsin dedim. Onlar yıkanıyor. Evlerimiz toplu. Fulya'yla biz akşam misafir gittikten sonra tekrar gırgırladık, toparladık ortalığı. Süpürge açarım ben. Hafiften ben süpürürüm. Fulya da bulaşıkları yıkar. Gelen olursa buyursun gelsin. Makinede ses çıkarttı. Ha dostlarım. Aslında ben dün süpürgenin ses çıkarttığını farkındaydım. Rahatsızlık verdiğini ama sağ olsun takipçimin birisi söylemiş. Biraz kısarsanız diye. Süpürgeden işte temizlik olduğu için süpürgede açmak zorunda kaldım. İlk yaptım zaten temizlik şeysini. Bir dahakine artık oraya kısar mıyız? Müzik mi koruz? Temizlik yaparken. Çünkü salon temizliği yapacağım. O zaman tekrar çekim yapacağım size salon temizliğinde. Bayağı bir tozlandı. O zaman da bir şeyler. Müzikte müzik konu demişsiniz ama müzikte yasak zannettiğim için koymadım. Yasak zannediyorduk biz müziği. Onu da bir araştırırız.
Mukadder anneannemiz, ellerinden öperim. Yukarı mutfağını, gelinimin evini çok sevmiş. Evet, ben de çok seviyorum. Mutfakla oturma odası bir. Mutfak dolaplarını biz gelinimle ikimiz beğendik. Benim bu mutfak dolabım 10 yıl falan oldu mutfağım yapılalı. Ha şimdiki aklım olsa kırmızı ton ister miydim? İstemezdim. Değiştirme imkanım var mı şu an? Yok. Nasıl yok? Çok büyük bir masraf olur bizim için. Ama yazın şu kenarlardaki kırmızıları söktürüp beyaz çiçek taktırmayı düşünüyorum. Bu kırmızıları çıkartacağım. Yaşar oğlum yapacak, söz verdi. Bu göbek olsun, bu kenarlar olsun, onları çıkartacağım dostlarım. Dolap kapağını da belki ileriye dönük. Sadece kapaklar, kırmızılar değişir mi? Alttan değiştirmeyi düşünüyorum. Üst kalsın ama alttan şu yoğunluk bir kapak değiştirmeyi düşünüyorum. Ama ileriye dönük şu an yapamam. O zaman da bu kırmızı çok modaydı dostlarım. Bu şeyi bana yeğenlerim dolabını yeğenim beğenmişti. 10 yıl oldu benim buraya, bu dolabıma. Taşınmadan 5-6 ay önce yaptırmıştık. Sonbahar yaptırdık, ilkbahar taşındık. Çok sıcak. İnşallah kapaklarında filan bir oynama yaparız ileriye dönük. Hazır pratik gözleme. Hazırcacık 5 dakikada. Dostlarımızın birisinde bir şey dediydi ya, aklımdan çıktı, aslında aklımdaydı. Ona da bir şey söyleyecektim ama güzel bir şeydi. Neyse, ilerleyen saatlerde dostlarım, ilerleyen saatlerde onu da konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Buyurun gelin gözlemeyle çay içelim, kahvaltı yapalım. Hep beraber hakkınızı da helal edin. Canı çeken olur, çekmeyen olur. Aslında çok basit de yine de hakkınızı helal edin dostlarım. Kendinize iyi bakın. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Sevil'in dünyasında kalın.
Dünyasının değerli dostları, ben bir hafta oldu kızımın yanına geldim Hatay'a çocuklarla beraber. Torunlarımı getirdim. Aksaray'dan çıktığımızda o kadar yoğun kar, kötü hava şartları vardı. Ama bak Hatay'ın serin yolu ne kadar güzel. Burada çiçekler açmış.
Yeşillikler. Karşı Suriye Hatay sınırı tam şey gözükmese de şeyden dolayı, sisten dolayı. Yani ülkemizin de mevsim yaşadığı ne kadar belli. Görüyorsunuz Aksaray öyle, Hatay böyle. Çok güzel hava var burada şu anda. Çocuklarla beraber İsmail de hazır. Bisikletiyle beraber, motorlu bisikletiyle beraber bir pazara dolaşalım dedik. Nasip olursa yarın döneceğim. Saat 8.30'da biletim var. Sonuçta çocukları bir dolaştırayım. Şöyle güzel havada. İnsanlar yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başladı. Bak görüyorsunuz şeydeki limonu, bahçedeki limonu. Her şey doğal dalında gözüküyor buralarda. Ne kadar fark var Aksaray ile Hatay iklimi arasında. Şöyle bir dolaşalım. Kızım da buraya çiçekleri güzelce yerleştirmiş. O da annesi gibi çiçekleri seviyor. Değerli dostlar. Şöyle gösterelim. İnşallah biz bir şöyle dolaşalım. Sizlere serin yolun pazarını göstermeye çalışacağız. Tamam. Görüşmek üzere. Bu tam olarak tekrardan değerli dostlarım, Sevil'in Dünyası'na hoş geldiniz. Şöyle yavaş yavaş çocuklarla beraber şey yapalım. Gezelim. Buralar dediğim gibi bak tamamen yaz havası var. Şöyle hem çocuklar bir
Serin yolun pazarı. Baharatlıklar. Limon. İsmail nereye geldik oğlum biz? Nereye? Pazara. Bunlar meyveler, patates. Kalabalık değil mi oğlum?
Soğanlar. Değil mi? Hurmalar var orada. Kayısı, kuru kayısı, kuru üzüm. Değil mi anne?
Evet.
Çekirdeksiz üzüm var.
Portakallar.
Portakal. <laughs> Portakal mı?
Limonlar.
Şöyle mutfak eşyaları için var burada da.
Anne.
Ay balık.
Ay şansı balık.
Büyük balık, hamsi.
Anne. Büyük balık hapsi balık işte. Anne.
Burada babanın tugayına doğru gidiyor değil mi? Askeriyeye doğru. Babanın askeriyesi o taraf değil mi? Karşısı.
Anne.
Hı?
O büyük balık işte.
Bu da dedeyle <laughs> Ayhan.
Hapsi balık. Anne. Anne.
Efendim oğlum.
O büyük balık işte hapsi balık. Seni sarıyor hapsi balık o.
Tamam abi.
Temizlik malzemeleri, zeytin, peynir, açık. Yok vallahi şöyle bakalım da gezelim. Ceviz. Lokumlar var. Benim oğlum nereye geldi? Pazara mı geldi?
Peki de kalın.
Bunlar da açık salça.
He? Geçen hafta 15'ti. Yine 20.
Süzme yoğurt da, açık peynir.
Her tarafta fiyatlar aynı. Burada pahalı.
Çeşit çeşit.
Aynen.
Temizlik malzemeleri açık.
Arkada arkada.
Alalım. Giderken alalım da hep Aksaray.
Açıklar.
Hande Aksaray gibi burada pahalı. Malum.
Pahalı. Buradan meyveli şey. Bunlar da turşular. İsmail elini ver oğlum.
Benim.
Bunlar da ambalajlı baharatlar. Tekrardan zeytin. Açık.
Burada hiç çekiyor.
Baba, bizim kanepeci var ya işte şu karşıda. Tamir yeri bak. Hatta orada bak içeride.
Mehmet gelsin o yaptırır.
İçeride bak. Orada duruyor. Onlar da ot, maydanoz, roka var. Ayhan.
Tamam çay için.
<laughs>
Muz alalım mı?
Burası da tamir, kanepe tamiri. Ben salon takımımı buradan almıştım. Tamir de yapıyor. Pembe kanepelerim var. Onu tamir yaptıracağım. Hem tamir hem kanepe koltuk satıyor. Değil mi oğlum? Bu da kardeşini seviyor. <laughs> Değil mi? Geziyor musunuz siz? Deden gitti sebze almaya. Bak orada karşıda geliyor deden. Böyle. Buranın pazarı kapalı çarşı. Babam da marul almış. Maydanoz. <laughs> Görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar. Böyle kovalara marul dikmişler. Çok da güzel olmuş. Tenikelere, kovalara. Eskilerdeki gibi. Bu da ıspanak olması lazım ya da pazı. <laughs> Bizimkiler gitti. Babam, İsmail, Ayhan. Solladılar beni. <laughs> Çok güzel hava var. Aynı yaz havası gibi. Güller açmış.
Yine altını kapatıyorum.
<laughs> Frenin mi? <laughs>
Mandalina bakalım.
Mandalina mı? Mandalina. Baba limonlara bak. <laughs> Maşallah.
Koca koca iyi bakalım.
Maşallah.
Allah.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Zeytinler lazım.
Zeytin ağaçları. Zeytin kışın çıkar baba, çırparlar.
Ne zaman alıyorsun? Kışa doğru.
Kışa doğru. Patlaklara, şişelere doldururlar.
Ya burada salamur yapıyorlar herhalde genelde.
Salamını tuz atanlar içine, başka bir şey yok.
Evet.
Kendi kurulur öyle.
Genelde salamur yapıyorlar Hatay'da herhalde.
Aynen. Nasıl yaşmış otlar. Bu da kedicik.
Evet, sağ yap sağ.
Ne?
Sağ yap sağ.
Sağ yap.
Ne sanki?
Bu yanına döndür hop.
Baba.
Evimize doğru yavaş yavaş yol alalım çünkü
Gidelim.
Dede.
öğlen vakti geliyor.
Elini top alalım mı?
Aldın ya elinde de.
Bunun işi gücü top anne.
Ne topu?
Top alalım diyor oynamak için.
Top.
Plastik mi?
Bak orada da açmış limonlar.
Plastik. Dede bu plastik.
Heh.
Öbürleri top.
Öbürleri top.
Evet.
Var mı daha eve?
Gel. Ne? Ne? Dede ne dedi?
Kırmızı da mı?
Bir sürü çiçekler, çamlar.
Kırmızı da mı anne? He? Hı. Böyle.
Kırmızı ne dede?
He?
Kırmızı ne?
Kırmızı. Havada ileriye bak hele anne havada.
Ayhan da uyudu.
Kırmızı fan.
Aha.
Dede. Ne?
İleride bulanıklığa bak.
Dede. Dede bu kırmızı fan.
Aynen sisli.
Hı hı.
Doğru.
Ama havada güzel.
Güzel de güneş şeyi çıkarmadan. Dur ben süreyim.
Sen ver oğlum elini.
Evet tamam. Dikkat et.
Sen dedenden ne aldın?
Topuyor.
Topuyor. Nereden aldınız?
Ankara'dan.
Tamam.
Ankara.
Şimdi
Evet. Yavaş.
Hatay Serin Yol'dan sevgiler, saygılar. Herkese kucak dolusu sevgiler. Şöyle.
kolay gelsin.
Babamla.
Sevil'in dünyasında kal.
Dostça kalın, Sevil'in dünyasında kalın. Hoşça kalın.